Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin makyaj malzemeleriyle kendimi makyaj yapacağım. Annemden gizli yapacağım. Annemin makyaj malzemeleriyle ile. Şimdi bu arkadaşlar parfümleri, bu aynası, bunlar makyaj malzemeleri. Ve biz de şimdi annemden gizli yapacağım için yani yani duymaması lazım. O, o zaman başlasın. Bunu aldım arkadaşlar. Bunu sonra yapacağım. Ay tacım da düşüyor ya. Sıkı. Şimdi arkadaşlar dağıtacağım. Aynadan kendime bir bakayım. Göremiyorum. Arkadaşlar makyaj. Arkadaşlar annem gibi böyle annemden öğrendim bunların hepsini. Sonra da büyüyeceğim büyüyeceğim. Daha çok güzel makyajlar. Böyle çok güzel makyajlar yapabileceğim. Kızıma da yapabileceğim büyüdüğümde. Şimdi burnumuz da oldu. Yanaklarımızı diğer ürüne geçelim. Bayağı güzel de oluyor. Arkadaşlar bakın güzelliğine. Çok güzel oluyor ve şimdi de bitti. Dur. Hoppa bitti. Şimdi hemen bunu koyalım. Arkadaşlar, arkadaşlar tacımı geri düzelteyim. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Buna ne yapacağım bakın.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V
<laughs> Arkadaşlar bu arada e, istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Ben de onları seçeceğim ve onları çekeceğim videoya. Biriniz atmış, o videoyu çekeceğim. Merak etmeyin. Oda turunu çekeceğim. Onun için çekeceğim. Söylediği için. Şimdi hangisinden başlasam? Hangi renkten arkadaşlar yapsam diye düşünüyorum da. Pembeli. Pembe bunda. Diğer gözümü acaba başka bir renkle yapsam yoksa pembe mi? Aa, tokam da hem de pembe. Üstüm de pembe. Çorabım da pembe. Arkadaşlar dişim çıktı ya. Arkadaşlar ilk dişim çıktığı gün video çekmiştik ya. O bu dişimdi. Sonra bu, sonra sonra bu. Sonra bunlar çıkacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi pembemizi hemen bir yaptık. Şimdi süreceğiz. Far sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar farımızı sürüyoruz. Çok güzel oluyor. Bir de şöyle yapalım.
Arkadaşlar güzel oldu mu? Abla güzel oldu mu?
Bayağı iyi oldu.
Tamam. Şimdi turuncuyla mı yapsam maviyle mi?
Mavi yap.
Tamam. Mavi bunu yapacağım. Hem de kendisi de fırçamız da maviymiş. Nerede mavi? Mavi kullanalım. Ne? Arkadaşlar bir tane filmdeki bir şeye benzedim.
Harley Quinn'e benzedi.
Evet. Harley Quinn gibi oldum. Ya da saçımı da onun gibi mi boyasam?
Yapalım öyle toplarız. Boyamayız da.
Toplarız ama. Arkadaşlar Harley Quinn gibi olmak istiyorum ya. Keşke sarı saçlı olsaydım. Ama kahverengi. Kahverengimsi turuncumsu. Onun karışımı ikisinde. Arkadaşlar tekrardan pembe aldık. Harley Quinn gibi olmak için aynısından burasına bu çizgiden yaptım ya. Onun da aynısından bu çizgiden yapacağım. Evet. Oldu gibi. Tekrardan mavimizi alalım lütfen. Evet. Bu mavi hiç gözükmüyor. Hmm. Buna gözüküyor inşallah. Tamam. Oldu gibi. Şimdi neyi yapsam? Bence ruj ruj. Kırmızı rujla mı yapsam? Ben.
Bu güzel bak, bunu yap.
Şimdi ay rujumuzu açıyoruz. Ay. Ay. Yok. Yapamıyor muyum ya? Bana mı öyle geliyor? Oldu mu abla?
Bir tık dağınık oldu ama Harley Quinn'in makyajı da dağınık zaten.
Heh. Tam da Harley Quinn gibi oldum. Erkeğin makyajı bu kadar mıydı? Dur. Onun kalbi de vardı.
Ha, doğru, çiz çiz.
Hangisi? Nerede şu kalemimiz?
Siyah mı?
Ha, evet. Evet, buradaymış siyahımız da. Ucu yok ucu. Olmuyor. Abla kalbi sen çizer misin?
Sen çiz. Kendi kendine çiz.
Ucu yok ki.
Ucu var canım.
Görmüyorum. Aa, oldu gibi. Aha. Şimdi boyamadayız.
İçini boyayacak mı?
Boyuyor. Onunkisi siyah ya.
Bilmem, pek bilmiyorum Harley Quinn'i.
Ben pek biliyorum yani, videolarda da görüyorum.
Tamam. Kalbimiz de arkadaşlar olduğu gibi. Yaptığımız için şimdi göz neydi bu?
Maskara.
Evet, maskarası. Ya ben de hep de unutuyorum ya. Şimdi. Lütfen Harley Quinn gibi olayım istiyorum. Ah, gözüm kaçıyordu. Arkadaşlar Harley Quinn gibi olmak için yani saçımı öyle toplayacağız.
Hadi bakalım makyajını bitir, toplayalım.
Harley Quinn, Harley Quinn şarkısı yapacağım artık ya Harley Quinn diye.
Bence oldu. Güzel oldu.
Gözüm biraz, gözümde birazcık var gibi hissediyorum ya.
Geçer o geçer. Hadi gel saçını yapalım şimdi.
Saçımı yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi de saçımı yaptık. Kalbi yanlış yapmışız. Geri yaptık. Harley Quinn gibi oldum. Bir de üstümü de ona Harley Quinn gibi üstü olsaydı daha iyi olurdu ama yok.
Bence çok iyi oldu bu arada. Anneden gizli Harley Quinn makyajı.
Evet, anneme sürprizi gösterelim mi?
Yok, onun şu an işi var. Sonra görür zaten. Videoyu izleyip görsün.
Tamam, tamam, tamam. Like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Makyajım nasıl olmuş diye yorumlara yazın arkadaşlar. Bay bay.